Annem nerede baba?
Yatırdık şuradaki odaya. Arzu da bir ilaç verdi, uyuyor. Ya Ali, bu kansızlar Memo Hoca'nın önünde cinayet mi istediler ya?
Bilmiyorum baba, galiba.
Ya sen doktor dediydin. Yani doktorun ne işi var orada?
Onu da bilmiyorum baba. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Ya Mehmetcan'ın gerçekten canını yaktılarsa? Ya yaralıysa oğlum? Ben ne biçim adamım ya? Ne biçim babayım ben? Ne karıma sahip çıkabildim ne oğluma.
Ali.
Ben ne yaptım ki ya? Ne yaptım bunları hak edecek? Ne biçim adamım ben? Bir ailemi bile koruyamadım.
Ne ara uyudu lan bu?
Yorulmuştur herhalde.
Dayaktan yorulmuştur. Normal. Neydi bu numarası ya? Heh.
Tarık mı?
Maalesef. Yine ne var?
Aşk olsun. İnsanoğluyla böyle mi konuşur?
Oğlum insan olsa böyle konuşmazdım.
Ayıp oluyor da neyse. Zaten bunlar son konuşmalarımız. Beni iyi dinle. Gidiyorum ben. Para lazım. Bir de tekne.
Bir çuval para verdim, ne yaptın?
Tartışma benimle. Sana söyleyeceğim adrese sabaha kadar parayı getir. O bahsettiğin tekne de yarın hazır olsun.
Tamam. Yarın tekne de hazır, para da.
Ha şöyle.
Yalnız bir şartla. Çocuğu bırakacaksın.
Kimi? Emine mi?
Dalga geçme benimle. Çocuğu bırakırsan tekne de para da sende.
Olmaz. Sen önce verdiğin sözleri tut. Ondan sonrasına bakarız. Yarın sabah son bir işimiz kaldı. Ondan sonra kaçacağım. Siz sağ, ben selamet. Üstümdeki tüm parayı da size bırakacağım. Ama dediğim gibi son bir iş.
Allah'ın cezası.
Ben de ki konuşsaydım.
Bırak Allah'ını seversen. Ne konuşacaksın? Doğduğu güne lanet olsun.
Sevgilim özür dilerim. Özür dilerim ya. Oğlumu koruyamadığım için senden özür dilerim. Sahip çıkamadım oğluma. Eğer Mehmetcan'a bir şey olursa ne yaparım ben ya? Nasıl çıkarım karşına? Ece büyüyünce abisine kavuşamazsa ona ne derim? Ama en çok da bizi bir arada tutamadığım için özür dilerim. Ama sana söz. Yani yemin ederim. Mehmetcan'ı bulunca bizi bir daha bir araya toplayacağım. Söz. Çıkacağım karşına. Bildiğim bütün yeminleri edeceğim. Özür dileyeceğim. Gerekirse ayağının altına paspas olacağım ama bizi bir araya toplayacağım. Karşına çıkınca sen de beni affedeceksin. Çünkü öyle bir yalvaracağım sana ki başka çare kalmayacak. Bir daha da hiçbirinizi gözümün önünden ayırmayacağım.
Usta.
Ha. Tamam geliyorum. Seni çok seviyorum. Allah'ım sen bana sabır ver. <clears throat> Tamam, tamam. Telefonum açık biliyorsunuz. Oh.
Ne diyor başkomiser?
Ne diyecek? Arıyoruz, tarıyoruz diyor. Bir halt edemiyoruz demiyor da.
Usta böyle konuşma. Onların da kendine göre yöntemleri var. Ece kaybolduğunda nasıl buldular? Bence yine bulurlar, başarırlar.
Ya bulamazlarsa?
Ya böyle düşünme.
Herifin benimle telefonda nasıl konuştuğunu bir duysan kanka. Psikopat gibi. Her şeyi göze almış oğlum herif. Ölüm bile umurunda değil. Tek derdi benim canımı yakmak. Görüyorsun halim işte, onu da iyi beceriyor.
İçini karartma. Allah büyük. Siz kötü insanlar değilsiniz. Sen iyi bir babasın. Sinem çok iyi bir anne. Kimsenin hakkını yemediniz. Kimseye kötü bir şey yapmadınız. Yukarıdaki bunları görüyordur usta.
İnşallah. Dediklerine zerre kadar inanamıyorum ama. <laughs> İnşallah görüyordur.
Hoş geldiniz.
Bir gelişme var mı?
Gelmenize gerek yoktu ya.
Duramadık şirkette. Ya bütün müşteriler aradı. Hepsi geçmiş olsun diyor.
Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Kanka ben biraz hava alacağım.
Ali Bey nasıl?
Nasıl olsun? Felaket. Çocuğu kaçırıldı. Karısı kriz geçirdi. Sinem içeride yatıyor. Ya insan daha ne kadarına dayanır ki bilmiyorum. Direnmesi lazım. Ama gün be gün eriyor herif.
Tekne de hazır, nakit de.
Dışarıda polis var mı?
Ön tarafı siviller bekliyor. Arka çıkışı boş bırakmışlar. Arabayı yanaştırdım.
Ne duruyorsun Zahit? Oğlan seni bekliyor.
İçime hiç sinmiyor Necla. Evet, çok kötülük yaptım. Ama evladım için, Tarık için bir başkasının evladına acı çektirmek...
Kendine gel Zahit. Ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın oğlumuz. Başkasının evladı için kendi kanını mı satacaksın?
Gidelim.
Selam söyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.